Hava sıcaklığının kırk beş dereceyi aştığı Şanlıurfa'da fırıncılar ilginç serinleme yöntemleri buluyor. Fırıncılar başlarına hortumla su tutarak serinlemeye çalışıyor. Genellikle hava sıcaklıklarının en yüksek olduğu iller arasında yer alan Şanlıurfa'da vatandaşlar her geçen gün yeni bir yöntemle serinlemeye çalışıyor. Fırıncı esnaflarından Bakır Bakaç bu yöntemle serinlemeye çalıştığını, fırın içerisinde bulunduğu konum itibariyle en çok sıcaklığı kendisinin hissettiğini belirterek şunları söyledi.
Abi ocağın önünde yanıyorum. Sabah saat yediden beri ocağın önünde yanıyorum. Şimdiye kadar. Evet, o şatıram. Evet. Bu havalardan ocağın önünde çalıştığımı böyle olur. Dışarıda hemen serinletmek için üzerime su töküyorum. E, vallahi beş dakikalığına gene serinlemek için böyle bu, bu yola başvurdum. E, az bir şey bir, bir nebze olsa serinledim. Evet, bir on dakika sonra gene ocağın önüne, ateş önüne döneceğim.